Zaten konuttaydım ben. Yani tabii bu darbe e, olduğunda konuttaydım. E, televizyon e, sonradan açtım aslında televizyonu. E, İstanbul Boğazı'ndaki o tankları ne gördüğümde ya bir sıkıntının olduğunu, herhalde bir bombalama, patlama gibi bir şeyin olduğunu, e, yani köprüye yönelik bir şeyin olduğunu düşünmüştüm ben. Sonra tabii baktım altyazılarda efendim şeyler değişti, yani işin rengi değişmeye başlayınca e, bir darbenin olduğunu hissettim. O ara hemen Osman Paşa'yı aradım ben yani. Osman Paşa ile görüştüğümde Osman Paşa'nın e, Hatay'da olduğunu, böyle bir şeyden haberdar olmadığını duyunca tabii o zaman dedim bu işin içerisinde değil diye düşündüm yani tabii. Sonra e, Emniyet Müdürü'yle telefonla görüştük. Doğru Sayın Valim, bir darbe girişimi var. E, kim yapmış dedim, yani bunun kim olabilir içerisinde, kimler var deyince e, ordunun içerisinde bir grubun olabileceğini düşündük tabii o zaman o ara. Ondan sonra tabii talimat verdik. Yani bütün e, asker arkadaşlarımızın, polis arkadaşlarımızın e, hem emniyeti hem de valiliği hem de konağı e, gözetim ve denetim altında güvenlik altına alalım diye düşündük. Tabii o ara tabii alay komutanıyla görüştük. Alay komutanı sağ olsun bizi hemen e, konuta geldi. Konutta görüştüğümüzde doğru bir yazının da geldiği, bir belgenin de geldiği, görevlendirmelerin de yapıldığını, bir darbenin e, olduğunu, sıkı yönetim komutanının belirlendiğinden bahsettiler tabii onu o ara. E, ve bu aşamadan sonra artık tabii bizim artık konakta değil e, hemen e, hükümet konağına geçmemiz gerektiğini düşündüm. Hemen buraya geldik. Güvenlik tedbirlerimizi aldık. Başsavcımız da sağ olsun telefonla görüşmemiz oldu. Başsavcım buraya geldi. Başsavcı vekilimiz buraya geldi. Alay komutanı sağ olsun zaten bağlılıklarını hemen e, arz etti. E, Osman Paşa'mız sağ olsun, tümen komutanımız aynı şekilde devletimize ve e, milletimizin yanında olduğundan bahsetti. Asayiş komutanımız burada değildi ama yani sağ olsun telefonda görüştüğümüzde onda bir problemin olmadığını söyledi. Sağ olsun o da izindeydi, hemen tekrar geri döndü e, görevin başına. E, valiliğe geldik tabii. Valilikte e, işin çapının daha da geniş olduğunu düşününce e, burada sıkı yönetim komutanı olarak da tabii İncirlik'teki komutanın e, sıkı yönetim komutanı duyunca hemen işte konuttayken ben e, emniyet müdürümüze talimat verdim. Yani derhal etrafını çevirin ve kesinlikle hiç kimsenin yabancı veyahut da Türk vatandaşı kim olursa olsun girişini ve çıkışını yasaklayalım. Eğer bize karşı bir silahlı bir girişim olursa kardeşim kesinlikle karşılık vereceksiniz.
İncirlik Üssü için bu tedbiri alıyorsunuz.
Tabii, tabii, tabii. Yani çünkü yani sıkı yönetim komutanı orası. Yani nihayetinde bundan sonra e, bir hareket olacaksa biz oradan bekliyoruz hareket.
Yani sözde sıkı yönetim komutanı, darbecilerin ilan ettiği.
Tabii, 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 tabii. Ait belge de var. Yani bu konuda e, bu darbecilerin göndermiş olduğu bir belge var, bir yazı var. İster kabul edelim, ister etmeyelim tabii. Bunu buna göre hareket e, planımızı yapmamız lazım. Ya çok şükür ondan sonra buraya geldiğimde konuyu vaziyet ettik yani. E, ondan sonra bir telsiz görüşmelerimizde e, özellikle polis arkadaşlarımıza bir güven duygusu verebilecek e, ve milletimizin, devletimizin yanında olduğunu, bu Silahlı e, terör örgütüne karşı dik duracağımızı, buna karşı eğer karşılık verilmesi halinde kesinlikle silah kullanacağımızı talimatını verdik. Bu arada sağ olsun başsavcımızın gerçekten güzel bir tesis görüşmesi oldu. Bunun bir anayasal bir suç olduğunu, bunun karşılığında Türk Ceza Kanunu'nun çok ağır bir ceza olduğunu, herkesin görevi başına geçmesi gerektiğini ve silahların bırakılması konusunda bir talimatı oldu. O zaten bir kırılma da yarattı. Yani bizim diğer tesisle beraber ikinci bir kırılmayı yarattı.
Hmm. Siz de sokağa çıkma yasağı olmadığını duyurdunuz.
Tabii olmadığını duyurdum yani. Böyle bir, böyle bir şey olmadı.
Evet.
Tüm vatandaşlarımızın sokaklara dökülebileceğini.
Biz de onu hemen ajansta yayınladık.
Bu arada tabii yine kaymakamlarla yapmış olduğumuz telefon görüşmelerinde vatandaşların çok rahat bir şekilde sokağa çıkabileceklerini, kendilerini ifade edebileceklerini ve bu darbeye karşı seslerini duyurabileceklerinden bahsettik. Çok şükür yani ondan sonra e, sıkıntıyı atlattık yani. Böylelikle e, biraz daha hafiflettik. Ondan sonra zaten işte.
Tutuklanan e, İncirlik komutanı e, Tuğgeneral'in o gece ileri derecede bir direnmesi söz konusu oldu mu?
E, şimdi tabii o yani bizim e, alay komutanlığındaki alt kademeyle çok ciddi görüşmeler olmuş. Yani onlarla bir diyalog olmuş. Çünkü oradakilerde de bir e, bir kıpırdama olmuş. Yani bizim şu an tutuklu olan e, işte istihbarat şube müdürlerimiz, çeşitli ilçelerin jandarma komutanlıkları, onlar tabii kendi aralarında bir görüşme yapmışlar. Yani e, nasıl işte hareket edeceklerini, kimi tutuklayacaklarını.
Hangi birliğin alayı bu?
Bizim buradaki alay komutanının alt kısmında.
Jandarma.
Tabii jandarmanın alt kısmındakiler yani bunlar kendi aralarında bir diyalog kurmuşlar yani.
Tamam.
Yani çok şükür tabii onları daha sonra biz duyduktan sonra hemen e, tutukladık ve gözaltına aldık ve tutukladık yani. Şöyle yani gözaltı her ne kadar olağanüstü kanuna göre otuz günse biz bunu yani üç dört gün fazla geçmiyor yani. En fazla üç gün içerisinde problemi çözüyoruz. Hatta çoğu bir gün, iki gün içerisinde hallediyoruz. Yani mümkün olduğu kadar emniyette bir yığılmayı ön, şey yapmıyor, önüne, ön, önüne geçiyoruz yani. Yani vatandaşı mağdur etmiyoruz. Hele özellikle zaten yani bu olağanüstü hal kanunun tek bir sebebi var. Yani bu da FETÖ terör örgütüne yönelik olarak yapmış olduğumuz bir çalışma. Onun dışında diğer vatandaşlarımızın özgürlükleriyle ilgili, özgürlüklerinin kısıtlanmasıyla ilgili herhangi kesinlikle bir tutum içerisine girmiyoruz. Bilakis onların çok daha rahat hareket edebilmeleri, hürriyetlerini çok daha rahat kullanabilmeleri için elimizden gelen bütün gayreti gösteriyoruz. Yani şu an yaklaşık bin iki yüz elli civarında açığa alınan devlet memuru, kamu görevlisi var. Yine gözaltında şu an çok fazla vatandaşımızın olduğunu düşünmüyorum. Çok hızlı bir şekilde hareket ediyoruz. Yani ifadelerin alınması, gözaltı süresini mümkün olduğu kadar çok kısa tutarak mahkemeye sevk ediyoruz. Yine yüz yirminin üzerinde tutuklu var şu an. Bütün Adana hemşehrilerime çok teşekkür ediyorum. Gerçekten biz o gün, o gece bütün Adana hemşehrilerimizi arkamızda hissettik. Özellikle sokaklara çıkıp hem demokrasiye, hem sandığa, hem de milli iradeye ve sivil hükümete sahip çıkmalarından dolayı kendilerine çok teşekkür ediyorum.
Onun için e, bütün Adana hemşehrilere buradan sevgi ve saygılarımı sunuyorum. E, Allah onlara e, var etsin. E, kendilerine çok teşekkür ediyorum. E, bizleri mutlu ettiler. E, iradelerini çok net bir şekilde, açık bir şekilde ortaya koydular. Bizim arkamızda e, durdular ve biz de çok rahat bir şekilde çalışma imkanımız oldu. Evet, tedbirlerin hepsini aldık.
Kamu hizmetlerinde bir sıkıntımız yok.
Hiç bak, sıkıntı, hayır, hiçbir sıkıntı yok. Hayır.
Zaten
Gerçi biraz da şimdi yaz dönemi Adanalılar tatilde, yaylada bir evet, tüm okullar.
Biliyorsunuz. Zaten okullar var, yurtlar var. Yani bunlar zaten tekrar devletin adı altında açılacak bunlar. Yani bunlar yine iş.
danışmanlarına aktarırız. Danışmanlarımızın e, zaman zaman